İnteraktif makine simülasyonu. Makinenize özel kurgulanacak bu bilgisayar simülasyonu sayesinde büyük ebatlarda ya da tonlarca ağırlığındaki makinenizi yanınızdaymış gibi kullanabilir ve tüm özelliklerini görerek birebir etkileşim sağlayabilirsiniz. Simülasyon vasıtasıyla metin, test, canlandırma, seslendirme, alıştırma, uygulama gibi pek çok tasarım seçeneği kullanılabilir, hatta bu farklı dillerde de yapılabilir. Makine nasıl çalışır, hangi parçalardan oluşur, tuş, yazılım bilgileri, mekanik parçaları ve kullanımıyla ilgili her şeyi göstermek mümkün. Makinenizi 360 derece hareket ettirerek farklı açılardan inceleyebilirsiniz. Bu özelliği manuel ya da otomatik seçenekte gerçekleştirebilirsiniz. Kontrol panelinden makine çalıştırılabilir. Devir artırılabilir, talebe göre daha birçok özellik de eklenebilir. Gerektiğinde makinenin operatörlerle kullanımı da gösterilebilir. Makine parçalarını yakından bakıp teknik bilgilerini görebilirsiniz. Dil seçeneğini kullanarak sunumunuzu farklı dillerde yapabilirsiniz. Ayrıca büyüteç veya yüksek zoom özelliği ile istediğiniz kısımları büyüterek mercek altına alabilirsiniz. Simülasyon programı dizüstü ve masaüstü bilgisayarlarda mouse yardımıyla kullanılabileceği gibi cep telefonu ve tablet bilgisayarlara uyarlanarak dokunmatik dev tabletlerle de kullanılabilir.